Çok kıymetli hemşehrilerim, bugün Kırıkkale Son Haber'deyim. Sosyal medyadan tarafıma göndermiş olduğunuz sorulara cevap vermek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Kırıkkale halkının son yerel seçimde tarafıma göstermiş oldukları destek ve teveccühten ötürü çok teşekkür ediyorum. Umarım bana olan bu desteği karşılamak, talepleri yerine getirmek adına elimden gelen her şeyi Kırıkkale halkımız için yapmaya bundan sonra da devam edeceğim. Evet, sorulara isterseniz başlayalım. Özellikle gençlerimizden bir hayli Luna Park talebi var. Sayın Başkanım, Kırıkkale'ye tekrardan Luna Park açmayı düşünüyor musunuz? Bu soru birden çok kez gelmiş. Tabii ki bu aynı zamanda önemli bir faaliyet olacak. Hem gençlerimizin eğlenmeleri, sosyalleşmesi anlamında önemli bir talep. Bununla ilgili bir projemiz ve çalışmamız var. Bununla birlikte kentin öncelikli sorunları da var. Biliyorsunuz Kırıkkale'de özellikle altyapıdan kaynaklanan ciddi sorunlar var. Önceliğimiz Kırıkkale'nin kronikleşen problemlerini çözmek ve temel ihtiyacımız olan belediyecilik hizmetlerinin alınmasını sağlamak. Bunun için zaten gerekli çalışmalara yaklaşık yirmi gündür başladık. Ama tabii ki Luna Park'ta önemli bir talep. Bununla ilgili bir projemiz var. Hatta bazı proje çalışmalarını da başlattık. Bunu ilerleyen süreçlerde gençlerimizle, halkımızla, kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Bir yurttaşımızın altyapıyla ilgili bir sorusu var. Su hattı tamamen değişecek mi? Asbestli borulardan bahsetmiştiniz seçim dönemi. Bunlarla ilgili bir çalışmanız olacak mı diye bir yurttaşımızdan soru var. Evet, biliyorsunuz kıymetli hemşehrilerim, Kırıkkale'de altyapıdan kaynaklanan uzun yıllardır da devam eden kronikleşmiş sorunlar var. Ee, Sayın yurttaşımızın talepleri ve sorusu son derece yerinde. Su hattı eski olduğu için, nüfus da arttığı için su hattı artık Kırıkkale'nin kapasitesini yeteri kadar karşılayamıyor. Su arıza ekiplerimiz her gün onlarca su patlağına müdahale etmeye çalışıyor. Yine su hatları eski sistem kurulmuş borularla işletilen ve ömrünü tamamlamış gibi gözüken bir su hattımız var. Bununla ilgili seçim döneminde de vaatlerimiz oldu. Altyapı bizim öncelikli üzerinde duracağımız, eğileceğimiz bir sorun olarak gözüküyor. Bununla ilgili resmi yazışmalara da başladık. Kırıkkale'de su hatlarının yenilenmesi, su patlaklarının azaltılması, vatandaşımızın daha temiz içme suyuna, kullanım suyuna erişmesi için gerekli olan çalışmalarla ilgili yasal hazırlıklarımıza, bürokratik hazırlıklarımıza da başladık. Bununla ilgili çalışmalarımız olacak. Hakikaten de altyapı Kırıkkale'nin en öncelikli sorunlarından bir tanesi. Artık kronikleşen su patlakları vatandaşı canından bezdirmiş vaziyette. Bunu bir nebze olsun azaltabilmek için su arızada çalışan ekip sayımızı arttırdık. Su arızalarına daha erken müdahale edip su patlaklarını daha kısa sürede tamir edebilmek için arkadaşlarımızın çalışmaları gece ve gündüz, hafta içi ya da hafta sonu ayrımı olmaksızın aralıksız devam ediyor. Tabii bununla beraber bazı hatlarda su patlakları çok yoğunlaşmış durumda. Biz bunlara kırmızı hatlı bölgeler diyoruz. E, su patlağı tamir ediliyor ancak bir süre sonra hemen altından ya da üstünden aynı hattan yeniden su patlağı meydana gelebiliyor. O belirlediğimiz kırmızı alanlara öncelikle gireceğiz. Yani Artık sık sık her hafta su patlağının olduğu alanları bir an önce tamir edip oradaki arızaları ortadan kaldırmak için zaten bazı faaliyetlerimiz başladı. Bununla beraber su arıtmadan itibaren, ana hattan itibaren meydana gelen arızalar var. Bunların bir kısmının giderildiğini şimdiden söylemek istiyorum. Yaklaşık on gündür dört farklı noktada arıza ekiplerimiz ciddi çaplı üç büyük noktadaki su patlağını giderdiler. Oradaki kayıp ve kaçağı engelleyip oradaki sızıntıyı ana hatta vermeye başladılar. O kısmen şehirdeki su sıkıntısını kısmen de olsa giderir vaziyette ama bununla beraber tamir etmemiz gereken bazı noktalar daha var. Bununla ilgili de projelerimiz ve çalışmalarımız devam ediyor. Altyapı öncelikli konumuz. Altyapıya eğileceğiz. Altyapıdaki sorunları gidermek için çalışmalara başladık. Bunun için kamu kurumlarımızla da görüşmelerimiz devam ediyor. Evet, şehrimizde yolların ve otoparkların sorunlarıyla ilgili yurttaşlarımız yine gelen talepleri var. Çok haklı yurttaşlarımız. Kırıkkale nüfus yoğunluğunda birden arttı iller arasında. Artık bazı ana güzergahlarda özellikle mesai saatlerinde, mesai saatlerinin bittiği dönemde ciddi anlamda trafik yoğunlukları var. Tabii bunların giderilmesi, şehrin trafik akışının hızlanması, bekleme sürelerinin daha kısaltılması için elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Tabii bununla ilgili İl Trafik Komisyonumuzun da görev alanına giren konular var. İl Trafik Komisyonumuzda da istişare halinde olarak bunlarla ilgili çalışmalara başlıyoruz değerli yurttaşlar. Yine kentimizde bir otopark sorunu var. Şehrimizdeki araç sayısı da bir hayli fazla. Vatandaşlarımız araçlarını bırakabilecek otopark çok fazla bulamıyorlar. Bazı otoparklarımız var ama onlar da çok kullanışlı değiller. Biraz böyle şehrin izole edilmiş alanlarında olan, ulaşımında zor olduğu, vatandaşlarımız araçlarını bıraktıktan sonra şehir merkezine ulaşmakta sıkıntı yaşadığı alanlarda otoparklarımız var ama bunlar çok kullanışlı değil. Vatandaşımız tarafından çok fazla bu otoparklar tercih edilmiyor. Ama bizim saptadığımız belli alanlar var. Bununla ilgili ekip arkadaşlarımız çalışma yapıyorlar. Kentteki trafik yoğunluğunun azaltılması, otopark sorununun çözülmesiyle ilgili arkadaşlarımızın alternatif proje ürettikleri alanlar var. Oralarla ilgili de bazı mülkiyet sorunlarını çözerek şehir merkezine vatandaşımızın rahatlıkla ulaşabileceği alanlarda, şehir merkezimize yakın noktalarda, belli alanlarda otopark projelerimiz var. Bunları hayata geçireceğiz. Vatandaşlarımızın otopark sorunlarını bir nebze de olsun gidermek için çalışmalarımız olacak. Buradan bu müjdeyi vermek istiyorum. Evet, açığa konulan çöplerin koku yaptığı ile ilgili ve bununla ilgili bir uyarı yapılması ile ilgili bir e, yurttaşımızın talebi var. Bu konuda tabii vatandaşımızın talebi gayet doğru ve yerinde. Neden? Kentimizde çöp konteyneri ya da çöp kovası yok. Çok fazla yok. Çöp konteyneri konusu e, uzun yıllardır şehrimizi meşgul eden sorunlardan bir tanesi. Ancak çöp konteynerleri kaldırıldı. Daha sonra bununla ilgili herhangi bir çalışma yapılmadı. E, mahallelerin çöpleri e, koyması için belli saatler oluşturulmuş. O saatlerde vatandaşımız e, çöplerini e, sokaklara bırakıyor ama çöp konteyneri ya da kovası olmadığı için açığa bırakılan çöpler e, bir süre sonra koku yapabiliyor. Bu da kentte ciddi bir sıkıntı yaratıyor. E, Bu çöp Konteyneri problemini çözmek için girişimlerimiz var. Bununla ilgili temizlik işlerimize de görüştük. Birim müdürlerimize de görüştük. Vatandaşımızın dış mahallelerden itibaren şehir merkezine doğru ciddi anlamda bir çöp konteyneri talebi var. Bunun karşılanması için de adım atmaya başladık. Bununla ilgili dediğim gibi birim müdürlerimize toplantı yaptık. İlgili arkadaşlardan görüş de aldık. Vatandaşlarımızın talebinin karşılanması, daha hijyenik bir ortam sağlanması, çöplerin çöp kovalarında, çöp konteynerlerde olması ile ilgili bir çalışmamız var. Bunu da yakın zamanda hayata geçirmek için adım atacağız. Bir yurttaşımızın sorusu var yine yollarla ve asfaltla ilgili. Kırıkkale'nin yolları artık tamamen asfalt olmalı, düzgün olmalı. Arabam artık ön takım yaptırılmasına dayanmıyor diyor. Seçmenimiz çok haklı. Ben de Kırıkkale'de yaşayan birisiyim. Bu kentte yaşamaktan da her zaman gurur duydum. Kırıkkale bizim evimiz dedik. Kırıkkale gerçekten bizim evimiz. Evimizdeki problemlerin giderilmesi son derece önemli. Belediyecilik anlamında da asfalt, yolların ulaşılabilir olması, yolların sağlam olması, bakımlı olması, yollarda çukur olmaması, olabildiğince belediye ekiplerinin bunlara hızlı müdahale etmesi ve çukurların doldurulması, gerekli işlemlerin yapılması, asfalt çalışmalarının hızlandırılması, asfalt yolların sayısının artırılması kentimizin beklediği hizmetlerden bir tanesi. Bununla ilgili girişimlere başladık. Şehrimizin belli noktalarında bu görünür olmaya da başladı. Asfalt çalışmalarımız başladı. Bu konuda eksik olan malzemelerimizin teminini de sağladık. Gereken malzemeler alındı. Bununla ilgili yasal işlemler de yapıldı. Arkadaşlarımızın çalışmaları devam ediyor. Kırıkkale'nin pırıl pırıl bir kent olması, asfaltların yapılması, asfaltlı olan yolların sayısının artırılması, sadece asfalt atmak da problem değil. Sonrasında bunların bakımının yapılması da önemli. Tabii burada şöyle bir problemle de karşı karşıya kalıyoruz. Altyapıda sıkıntı olduğu için siz üzerine asfalt atsanız da bir süre sonra su patlaklarından dolayı asfaltı yeniden kazımanız gerekebiliyor. Bu da ciddi anlamda belediye bir yük ve maliyet getiriyor. O yüzden altyapıyla üst yapının koordineli gitmesi bence son derece uyumlu olacak. Asfalt atmak da yetmiyor. Yani asfalt attığınız yerdeki altyapının da değişmiş olması ya da ömrünün uzun olması gerekiyor. O yüzden asfaltlama çalışması yaparken o mahalledeki su patlaklarının oranını da önemsiyoruz. Dediğim gibi biraz önce bahsettiğim kırmızı nokta alanlardaki su patlaklarının acilen giderilmesi, daha sonra üzerlerinin asfaltın yapılmasının daha doğru, daha maliyeti azaltan ve belediye kaynaklarının daha uygun kullanılmasını sağlayan bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Asfalt çalışmalarımız başladı. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ama altyapıyla entegre bu işi götürmeye de gayret ettiğimizi söylemek istiyorum. Evet, e, Yuva, Selim Özer, Karşıyaka, Bahçelievler mahallemizden bir yurttaşımızın e, sorusu var. Buralara uzun yıllardır bakım olmadığını, e, herhangi bir etkinlik de olmadığını, buralara güzel çalışmalar istiyoruz şeklinde vatandaşımızın haklı bir talebi var. E, vatandaşımız e, haklı çünkü uzun yıllardır bahsettiğimiz mahallelerimiz gerçekten hizmet alma, şehirleşme noktasında ciddi sorunlarla ve sıkıntılarla karşı karşıya kaldılar. Ben de seçim dönemi Bu mahallelerimizi çok önemsediğimi, bu mahallelerimizi çok iyi tanıdığımı, yıllardır bu mahallelerimizin hizmet alamadığını yurttaşlarımıza anlatmıştım. Bu mahallelerimizin problemleriyle ilgili muhtarlarımızla toplantı yaptık. Muhtarlarımızdan dosyalarımızı aldık. Mahallelerimizde vatandaşlarımızın kendi mahalleleriyle ilgili öncelikli beklentileri, talepleri nelerdir? Bununla ilgili muhtarlarımızın hazırladığı dosyalar tarafımıza ulaştı. Orada bir muhtarlarımızın ve yurttaşlarımızın taleplerini önceleyerek sorunların, aciliyetli olan sorunların çözümüyle ilgili bir sıralama yaparak daha acil konulardan başlayarak bir sıralama oluşturduk. Bu mahallelerimizde de ciddi altyapı ve asfalt sorunu var. Bazı mahallelerimizde ulaşım sorunları da var. Bu mahallelerimize ve Kırıkkale'mizin birçok mahallelerinde park sorunları da var. Vatandaşımızın yeşil alan talepleri de var. Bununla ilgili çalışmalara başladık. Dediğim gibi bazı problemlerin çözümü için önce proje hazırlamanız, projelerin olması gerekiyor. Bizim şöyle bir avantajımız var. Seçim döneminde mahallelerimizin sorunlarını tespit edip bunlarla ilgili zaten bir proje çalışması başlatmıştık. Artık bu çalışmalarımız inanın bitme noktasında. Projeler hazır. Projelerin hayata geçirilmesi için biliyorsunuz bazı yasal işlemlerin, yasal süreçlerin gerçekleşmesi gerekiyor. Arkadaşlarımız da mahallelerdeki problemlerin çözümüyle ilgili bu gereken bürokratik işlemler, yasal işlemler, belediyemizin yapması gereken bazı tasarruflar, onlarla ilgili çalışmalarımız var. Çok kısa bir süre içerisinde mahallelerimize bazı şeylerin değişmeye başladığını yurttaşlarımız görecek diyorum. Buradan bu müjdeyi vermek istiyorum. Yine bir hanımefendinin her mahalleye güzel park yapılmalı, çocuklarımızı rahat bir şekilde oynatmak istiyoruz şeklinde gayet haklı bir talebi var. Biraz önce bu soruya cevap vermeye çalıştım. Biraz daha bu soruyu genişletmek istiyorum. Aslında bazen mahalleye park yapmak da yetmiyor. O parkın bakımını yapmazsanız, parktaki güvenliği sağlamazsanız, parka bir güvenlik görevlisi koymazsanız ya da parkın uygun bir alanına bir kamera koymazsanız maalesef o park bir süre sonra amacına uygun kullanım dışına çıkmış oluyor. Aileler de kendileri, çocukları o parklara çok rahat gidemiyorlar. Çünkü yurttaşlarımız gayet tabii haklı olarak kendilerini güvende hissetmedikleri alanda bulunmak istemiyorlar. Biz seçim döneminde bunu anlatmıştık. Sadece park yapmak yetmiyor. Parkları daha güvenilir, yurttaşlarımızın daha rahat dinlenebileceği, çocuklarımızın oynayabileceği bir alan haline getirip ve bunu sürdürmek de çok önemli. Bunun için her parka olabildiğince güvenlik görevlisi koymak da istiyoruz. Güvenlik görevlisi konulduğunda art niyetli kişilerin, kötü niyetli kişilerin parklara gelmelerini de engellemiş oluyorsunuz. Hatta güvenlik kamerası koyduğunuzda parkı yedi gün yirmi dört saat güvenlik kamerasıyla izlediğinizde inanın gece ya da gündüz parkın amacı dışında kullanılmasının da önüne geçmiş oluyorsunuz. Bununla ilgili de çalışmalarımız var. Hem park yapacağız, hem mevcut parkları restore edeceğiz ve her parka güvenlik koyacağız. Evet, bir hanımefendi yurttaşımız kreşlerle ilgili bir projeniz var mı, bunu hayata geçirecek misiniz ee, diye güzel bir sorusu var. Artık hayat müşterek. Çalışan kadın nüfusumuz son dönemlerde artmaya başladı. Bu bizi çok sevindiren de bir husus aynı zamanda. E, tabii bununla beraber mahallelerde, e, kent merkezinde her yerde bir kreş talebi ve ihtiyacı da doğuyor. Çünkü e, kreş ücretleri de çok pahalı. Özel Kreşlerin ücretleri gerçekten tek maaşta geçinmeye çalışan yurttaşlarımızın bu kreş ücretlerini tek başına karşılıyor olması mümkün değil. Bazen karı koca çalışsanız da yüksek kreş ücretlerinden dolayı ödemede sıkıntı yaşanılan hususları, şikayetleri sık sık alıyoruz. Bu noktada birçok kentte artık birçok mahallede belediyeler ciddi anlamda kreş açıyor, gündüz bakım evi açıyorlar ve çocuklarını buralara rahatlıkla götürüyorlar. Bununla ilgili ben birçok belediyeyi gezdim ve hayata geçirilen birçok örneği de görmüş oldum. Her mahalleye belki kreş yapmak çok mümkün olmayabilir ama nüfus yoğunluğuna dikkat ederek, ihtiyaca, talebe dikkat ederek ve çalışan kadın nüfusunun yoğunluğuna dikkat ederek birden çok mahalleye kreş yapma projemiz var. Bununla ilgili belediyemize ait arsalarla ilgili bir çalışma da yaptık. Bazı noktalar tespit ettik. Belediyenin mülkiyetinde olan, dolayısıyla mülkiyet sorunlu olmadığı bazı birkaç yer bulduk. Buralarla ilgili kreş projemiz var. Buralarla ilgili kreşlerimizi hayata geçirmek istiyoruz. Hatta eğitim öğretim hayatı başlamadan, bu da dokuzuncu ay gibi bir zaman alıyor. Bazı kreşlerimizi hayata geçirerek annelerimizi, babalarımızı rahatlatacağız diye düşünüyorum. Okul öncesi eğitimi ve okul öncesi istihdamı ile ilgili çok bağlantılı bir e, soru da var. Okul öncesi ve özel eğitim hususunda düşünceleriniz ve öğretmenlerin istihdamı konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu konuda bir faaliyetiniz olacak mı? Biraz önce bahsettim. Kreşlerle ilgili çalışmalarımız var. Eğitim öğretim sezonundan önce bunları hayata geçireceğiz. Tabii o kreşlerde okul öncesi öğretmenlerimizin istihdamı gerekecek. Yardımcı personellerimizin istihdamı gerekecek. Kreşlerimizi, gündüz bakım merkezlerimizi hayata geçirdiğimizde buralarda öğretmen ve yardımcı personel istihdam edeceğiz. Bu da kısmen de olsa atanamayan öğretmenlerimizin ya da iş bekleyen yurttaşlarımızın istihdamının sağlanması konusunda belki bir nefes de aldıracaktır diye düşünüyorum. Bir soru daha var. Sanıyorum genç bir kardeşimiz. Twitter'dan gelen bir soru. Sayın Başkanım, önceden belediye başkanlığı yapma hayali ve hedefiniz var mı diye bir soru gelmiş. Ee, teşekkür ediyorum kardeşimize. Yerel yönetim çok önemli, çok kıymetli bir kurum. Benim e, bir süredir e, belediye başkanı olmakla ilgili bir düşüncem vardı. Bunu yakın çalışma arkadaşlarımıza zaman zaman da anlatmıştım. Onların görüşlerini de almıştım. Kırıkkale Belediye Başkanı olma, Kırıkkale Belediye Başkanı adayı olmakla ilgili bir düşüncem vardı, bir çalışmam da vardı. Bunu samimiyetle cevaplamak istiyorum. Evet, bir soru daha var yine Twitter'dan. Kırıkkale'deki belediyenin borçlarını nasıl kapatacaksınız? Eğer kapatırsanız Kırıkkale hakkında nasıl değişiklikler yapacaksınız? Şimdi geçenlerde Kırıkkale Belediye'mizin borçlarıyla ilgili ve mevcut varlıklarıyla ilgili bir açıklama yapmıştım. Bunların tabii ki ödenmesiyle ilgili imkanlar, belediye bütçesi disiplinine de dikkat ederek, belediye bütçesinin disiplinine de dikkat ederek Kırıkkale Belediye'miz borçlarını ödemeye başladı. Bazı borçların taksitlerini de ödüyoruz. Bunlar zaman içerisinde Kırıkkale Belediyesi'nin borçları azalacak. Tabii bununla birlikte yatırım yapmamız gerekiyor. E, vaatlerimizi hayata geçirmemiz gerekiyor. Bununla ilgili yeni kaynak araçlarımız da var.
Bazı çalışmalarımız da var. Bütçe disiplinini sağlarsak, belediye kaynaklarını doğru yönetirsek, vadesi gelmiş borçları geciktirmeyerek, faize de düşmeyerek, belediyenin borçlarını azaltarak projelerimizi hayata geçireceğiz. Bunun için kaynak oluşturuyoruz. İnanın bir bütçe disiplini de sağlıyoruz. Sadece aylık bütçe hesaplarıyla değil, bir yıllık, birkaç yıllık bütçe planlamaları da yaparak projelerimizi peyderpey zaman içerisinde hayata geçireceğiz. Bununla ilgili kaynak arayışlarımıza devam ediyor. Bu konuda vatandaşımızın bir endişesi olmasın. Borçlarımız var ama bunları ödeyeceğiz. Bunları yeni kaynaklarla bütçe disipliniyle sağlayacağız. Projelerimizi hayata geçireceğiz. Bir yurttaşımız, başkanım kaldırımlarda yürüyemiyoruz. Kaldırımlar çok işgal edilmiş vaziyette. Buna bir çözümünüz var mı? Şeklinde bir talebi var vatandaşımızın, bir sorusu var. Bununla ilgili zabıta ekiplerimizin çalışmaları var. Gerekli talimatları verdik. Esnafımızı mağdur etmeden ama aynı zamanda vatandaşımızı da mağdur etmeden bir çözüm üretiyoruz. Çünkü vatandaşımız belli noktalarda, özellikle yaya vatandaşlarımız belli noktalardan geçiş yapmak isterken zaman zaman sıkıntı yaşıyorlar. Bazı caddelerde, sokaklarda bununla ilgili ciddi sıkıntılar var. Bu konuda zabıta arkadaşlarımıza gerekli talimatları verdik. Ne esnafımız ne vatandaşımızı mağdur etmeden yasal çerçevede kalarak vatandaşımızın ulaşım rahatlığını sağlamak, yaya trafiğinin daha akışkan bir hale gelmesi için arkadaşlarımızın çalışmaları var. Bununla ilgili adım atmaya başladık. Kentin belli noktalarında rahatlattık ama devamı gelecek. Sanıyorum bir öğrenci velimiz, öyle anlıyorum sorudan. İlçe minibüs durakları daha yakın bir noktayı anlamaz mı? Malumunuz kışın kız çocukları eğitim için gidip geliyorlar. Uzak duraklara gitmek zor oluyor. Evet, bazı özellikle ilçe duraklarımız merkezin biraz dışında gibi gözüküyor. Bu da geç saate gidip gelen yurttaşlarımızın belki kendini güvende hissetmelerine engel oluyor olabilir. Bununla ilgili bir çalışma başlatalım. Ben arkadaşlarımıza gerekli talimatları vereyim. İlçe minibüs duraklarımızın iyileştirilmesi, belki biraz daha merkeze alınması, bu anlamda öğrencilerimizin ve velilerimizin taleplerinin karşılanması ile ilgili bir çalışma yapabiliriz. Ben bu soruyu da not alıyorum ve arkadaşlarımıza gerekli talimatı vereceğim. İlçe minibüs duraklarının daha güvenli, daha merkeze yakın olması ile ilgili bir çalışma yapalım. Evet, su arıtma ile ilgili bir soru var. Önceki dönemde çalıştırılmayan su arıtma çalışmaya başlayacak mı diye bir e, yurttaşımızın sorusu var. Seçim sonuçlandıktan sonra ilk yaptığım ziyaretlerden bir tanesi su arıtma tesisine olmuştu. Su arıtma tesisini inceledim. Teknik personel arkadaşlarımızla beraber ziyaret etmiştim su arıtma tesisini. Orada gerekli notları da aldık. Tabii su arıtma tesisinde de bazı eksiklikler var. Yeniden yatırım yapılması gereken konularda ve üniteler de var. Bununla ilgili belki Avrupa Birliği fonlarını kullanabiliriz, teşvik alabiliriz. Bununla ilgili yetkili kurullardan ve kurumlardan talebimiz olabilir. Arıtma tesisiyle ilgili çalışmalarımız da var. Bununla ilgili bir rapor da hazırlatıyoruz. Arıtma tesisinin tam anlamıyla faaliyete geçmesiyle ilgili de çalışmalarımız olacak. Bir yurttaşımızın teşekkürü var. Merhaba başkanım, öncelikle hayırlı olsun. Belediye binasına T C'yi eklediğiniz için çok teşekkür ediyorum diyor. Olması gereken bir şeydi. Geç kalınan, çok geç kalınan bir husustu. Benim de e, belediye başkanlığı kazandığımda ilk böyle aklımda yapmak istediğim, düşündüğüm bir konuydu. Gereken yapıldı. Geç kalınan Bir şey yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Bir yurttaşımızın sorusu var. Yıllardır kentimizde doğru düzgün konser olmuyor. Kültürel bir faaliyet yok. Bu konudaki düşünceniz nedir şeklinde. Çok haklısınız. Kırıkkale maalesef bu anlamda biraz son dönemlerde herhangi bir faaliyet göstermedi. Şehrimizde de bu noktada bir talep de var. Vatandaşlarımıza bir beklenti var. yirmi üç Nisan'ı çok coşkulu kutladık. Çok güzel etkinlikler yaptık. Gençlerimiz, çocuklarımız, vatandaşlarımız çok memnun oldular. Aileler çok memnun oldular. Ben yirmi üç Nisan kutlamalarında vatandaşlarımızın bu konudaki beklentisinin ne kadar yüksek olduğunu gördüm. İnşallah on dokuz Mayıs'ta bir konser programımız var. Bununla ilgili bir çalışmamız da olacak. Sanatçılarımız gelecek Kırıkkale'ye. Cumhuriyet Meydanı'nda bir konser vereceğiz. Bunun da müjdesini vermek istiyorum. Bu konuda çalışmalarımız başladı. Somut adımlar da atıyoruz. Artık kültürel faaliyetlerin çoğaldığı, konserlerin arttığı, özellikle uygun mevsimlerin dolu dolu geçtiği bir dönemi beraber oluşturacağız. Evet, çok kıymetli hemşerilerim, Kırıkkale Son Haber'den tarafıma ulaştırmış olduğunuz soruları cevaplamaya çalıştım. Sürçülisan etmişsem affola. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.